ikinci bölümde sizlerle beraberiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, nesneyi görmüştük ve şimdi arkadaşlar dolaylı tümleç, yani yer tamlayıcısı diyoruz biz buna. Şimdi arkadaşlar bunlar hangi ekler alıyordu? E, D, den hal eklerini alan, yüklemin anlamını çeşitli yönlerden tamamlayan ögelere ne diyoruz arkadaşlar? Dolaylı tümleç denir diyoruz. Peki dolaylı tümlecin soruları hangisiydi? Kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden sorularının neydi arkadaşlar? Cevabıydı diyoruz. Peki şimdi örneklerimize geçelim arkadaşlar. Seven sevdiğine inanır. İnanır yüklem. İnanan kim? Bakın inanan kim? Seven. Ne oldu arkadaşlar? Özne oldu. Bakın kime inanır? Kime? Sevdiğine. Bakın e hali almış. Bu ne oldu arkadaşlar? Dolaylı tümleç olur. Yap, en beyaz buluttan bir mendil yaptım. Yaptım yüklem. Yapan kim? Ben. Gizli özne. Peki ne yaptım? Bakın arkadaşlar şunları sırasıyla bulalım. Bir mendil. Bu nedir arkadaşlar? Belirtisiz nesnedir. Bakın belirtisiz nesnedir. Peki neyden yaptım? Evet şu anda arkadaşlar konumuza geldik. Neyden? En beyaz buluttan. Bakın dolaylı tümleç oldu. Alnından yere ter damlıyordu. Damlıyordu yüklem. Damlayan ne? Ter özne. Bakın nereden? Alnından dolaylı tümleç. Nereye? Bakın nereye? Yere dolaylı tümleç. Cevap anahtarını kitabın son sayfasında bulun. Bulun yüklem. Kim? Siz. Neyi? Cevap anahtarını belirtili nesne. Belirtili nesne. Bakın nerede bulun? Nerede bulun? Kitabın son sayfasında dolaylı tümleçtir arkadaşlar. Geçen yıl Malatya'dan Şanlıurfa'ya geldi. Geldi yüklem. Gelen kim? O. Bakın. Nereden?
Nereden? Malatya'dan. Ne oldu bakın? Dolaylı tümleç. Nereye? Nereden nereye? Şanlıurfa'ya. Bu da nedir arkadaşlar? Dolaylı tümleç oluyor. Evet, Kayısı diyarından peygamberler şehrine geldi de diyebiliriz. Evet, kim, kime, nerede, nerede? Arkadaşlar burada şunu unutmayalım. Yükleme sorulan soru cümlede geçiyorsa, hangi ögeyi bulduruyorsa o öge olarak kabul edilir. Bakın, dedi yüklem. Kim neyi bulduruyordu? Özneyi. Kime neyi bulduruyordu? Dolaylı tümleci. Nerede neyi bulduruyordu? Dolaylı tümleç. E peki ne özne olduğuna göre bu neyi bulduruyor arkadaşlar? Belirtisiz nesneyi bulduruyor. Bunlara dikkat edelim. Dedeme köyden misafir geldi. Geldi yüklem. Gelen kim? Misafir. Özne. Bakın. Gelen kim? Misafir özne. Peki nereden? Köyden. Dolaylı tümleç. Kime? Dedeme. Bu da nedir arkadaşlar? Dolaylı tümleç. Bakın kaç tane farklı soruyu bulduruyorsa o kadar dolaylı tümleç vardır. Burada bu konu önemli arkadaşlar. Geçiyorum. Not. Her e, d, den hal ekini alan sözcük dolaylı tümleç değildir. Hani diyorlar ya, her sakallı dedemiz olmadığı gibi her e, d, den hal ekini alan sözcük de ne değildir arkadaşlar? Dolaylı tümleç değildir. Bakın, yorgunluktan gelememiş. Gelememiş yüklem. Gelemeyen kim? Kim diye sordum. Ne cevabını aldım? O öznesini aldım, değil mi? Bakın, niçin gelememiş? Yorgunluktan. E burada tentan aldı diye ben bunu hemen dolaylı tümleç mi diyeceğim? Hayır efendim. Bu nedir? Zarf tümlecidir. Akşama mutlaka uğrarım. Uğrarım yüklem. Kim? Ben. Bakın kim dedim? Ben. Ne zaman? Bakın soruma bakın. Ne zaman? Akşama. E, e hali almış ama bu nedir arkadaşlar? Zarf tümlecidir. Misafirleri ayakta karşıladı. Karşıladı yüklem. Karşılayan kim? O. Bakın kimi karşıladı? Misafirleri. Bu nedir arkadaşlar? Nesnedir.
Peki nasıl karşıladı? Ayakta. Bakın T T almış hal eki ama bu nedir arkadaşlar? Durum bildirdiğinden dolayı zarf tümlecidir. Bakın bir not daha. Nereye söz sorusu yer yön zarfıysa zarf tümlecidir. Bakın çıktı, yüklem, Ahmet, özne, dışarı. Dışarıya deseydi ne olurdu? O zaman dolaylı tümleç olurdu. Git, ne bakın ne kadar? Biraz zarf tümlecidir. İleri git dediğimiz zaman bu da nedir arkadaşlar? Yine yer yön zarfı olduğu için zarf tümlecidir. Yukarı geldi. Geldi yüklem. Gelen kim? O. Nereye? Yukarı. Bu da nedir arkadaşlar? Zarf tümlecidir. Ama şu noktaya da dikkat edelim arkadaşlar. Yer yön zarfı hal eklerinden birini alırsa isimleşir ve dolayısıyla ne olur arkadaşlar? Dolaylı tümleç olur. Ahmet dışarıya çıktı. Çıktı yüklem. Çıkan kim? Ahmet özne. Bakın dışarı deseydi zarf tümleciydi ama e hali almış. Bu nedir? Dolaylı tümleçtir. İndi yüklem. Kim o? Nereye? Hal eki aldığı için dolaylı tümleçtir. Girdi yüklem. Kim? Üç kişi özne. Nereye? İçeriye. Dolaylı tümleçtir. Neden? Çünkü içeri sözcüğü e hal eki aldığından dolayı diyoruz. Geldik zarf tümlecine. Arkadaşlar zarf tümleci ise yüklemi zaman, durum, yer yön, miktar, sebep, koşul gibi durumlarda tamamlayan ögeye denir arkadaşlar. Ne zaman sorusu, nereye sorusu, ne kadar sorusu, niçin sorusu, nasıl sorusu ve e, niçin anlamına gelen bütün sorular nedir arkadaşlar? Zarf tümlecini bize verir diyoruz. Şimdi arkadaşlar şuraya bakalım. Kürsüye yavaşça yaklaştı. Yaklaştı yüklem. Yaklaşan kim? O. Nereye? Bakın nereye dedim. Neyi verdi bana? Kürsüye. Dolaylı tümleç. Bakın nasıl yaklaştı? Yavaşça durum zarfıdır ve zarf tümleci olmuştur. Futbolcular dışarıya çıktı. Çıktı yüklem. Çıkan kim? Futbolcular özne. Nereye çıkmış? Dışarı zarf tümleci. Dışarıya deseydi ne olurdu? Edat, e, o zaman dolaylı tümleç olurdu. Güzel görünmek için süslendi. Süslendi yüklem. Süslenen kim? O. Niçin süslenmiş? Güzel görünmek için. Bu da ne oldu arkadaşlar bakın? Zarf tümleci oldu. Ali dün hastalandı. Hastalandı yüklem. Hastalanan kim? Ali özne. Ne zaman hastalandı? Bakın ne zaman? Dün. Zarf tümlecidir.
Burada da ne demiştik? Niçin diye sormuştuk ve güzel görünmek için cevabını almıştık. Az önce koşarak içeri girdi. Girdi yüklem. Giren kim? O. Bakın. Giren kim dedik. Ne dedi? O. Bakın ne zaman? Az önce. Nasıl? Koşarak. Nereye? İçeri. Bakın üç tane zarf tümleci olan bir cümlemiz. Böyle gelmiş, böyle gider. Gelmiş ve gider yüklem nasıl sorusuna cevap verdiği için ikisi de nedir arkadaşlar? Zarf tümleci olur. Demin buradaydı. Buradaydı yüklem. Kim? O. Bakın ne zaman? Demin zarf tümlecidir. Gözleri yorulana kadar çalıştı. Hadi bakalım. Çalıştı yüklem. Çalışan kim? Öğrenciler. Yani o. Peki ne kadar çalıştı? Bakın ne kadar çalıştı? Gözleri yorulana kadar zarf tümlecidir. Burada bir nokta daha var arkadaşlar. Zaman zarfı gibi görünüp ama olmayan sözcükler var ve bunlar da dolayısıyla ne olmaz arkadaşlar? Zarf tümleci olmaz. Mesela şairlerin ilham kaynağıdır yüklem. Şairlerin ilham kaynağı olan ne? Akşam. Bakın ne yaptı? Özne oldu. Dününü bilmeyenler bugünü anlamaz. Anlamaz yüklem. Anlamayan kim? Dününü bilmeyenler özne. Neyi anlamaz? Bakın neyi anlamaz? Bugünü belirtili nesne. Demek ki arkadaşlar buna da dikkat etmek lazım. Nasıl E D'den e, her zaman dolaylı tümleç olmuyorsa akşam, dün, bugün gibi sözcükler veya sizler, sizler bizim yarınlarımızsınız. Bakın yarınlarımızsınız. Bunlar nedir arkadaşlar? Yüklem oldu bakın burada da. Yani buna da dikkat etmek lazım. Yarınlarımızsınız yüklem. Kim? Sizler özne. Hatta bu nedir? Bizim yarınlarımızsınız. Çünkü bizim burada arkadaşlar hangi yarınlarımız? Bizim yarınlarımızsınız. Bu şekilde olur arkadaşlar. Evet, geçiyoruz.
Edat yani ilgeç tümleci. Arkadaşlar bu Ö S Y M'de sadece bir defa çıktı. Kim ile ne ile soruların cevabı olarak çıktı. Ben de onun için bunu arkadaşlar sadece kim ile ne ile sorularının cevabı olduğunu varsayarak arkadaşlar Ö S Y M'nin yolunda giderek bunu alıyorum. Yüzüme endişeyle baktı. Baktı yüklem. Bakan kim? O. Bakın ne ile baktı? Ne ile? Endişeyle. Edat tümleci. Peki edat tümleci veya ilgeç tümleci yoksa ne olarak alabiliriz bunu? En yakın olan zarf tümlecidir. Bakın seninle başım dertte. Dertte yüklem. Dertte olan ne? Başım özne. Bakın kim ile, kimin ile? Seninle. Bu da nedir arkadaşlar? Edat tümlecidir. Öğrenciler sevinçle okulun açılmasını bekliyordu. Aynen sizin gibi değil mi? Şu anda okula gitmek için can atıyorsunuz. Biz de sizlerle aynı ortamı paylaşmak, sizlere faydalı olmak, sizlere ders anlatmak için arkadaşlar aynı duygu ve düşünce içerisindeyiz. Ama şu andaki şartlarımızda arkadaşlar biz her zaman sizin yanınızdayız ve bu şekilde de size yardımcı olacağız arkadaşlar. Öğrenciler sevinçle okulun açılmasını bekliyordu. Bekliyordu yüklem. Bekleyen kim? Öğrenciler, öğretmenler değil mi? Özne. Peki bakın ne ile bekliyordu? Ne ile? Sevinçle. Edat tümleci varsa edat tümleci, yoksa zarf tümleci. Peki neyi bekliyordu okulun açılmasını? Belirtili nesne olur diyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim ara söz ya da diğer ifadeyle ara cümle. Arkadaşlar burada herhangi bir ögenin açıklayıcısı olabileceği gibi hiçbir ögenin açıklayıcısı olmadan cümle dışı unsur olarak da kullanabilirler. Bunlar arkadaşlar iki virgül ya da kısa çizgi ile gösterirler. İki virgül ya da iki kısa çizgi ile gösterirler. Açıkladığı ögeden sonra gelirler. Bakın kış en sevdiğim mevsim geçiyor. Geçiyor yüklem. Geçen ne? Kış özne. Peki burada arkadaşlar kış geçiyor ya. Kışın ara sözü ne? En sevdiğim mevsim. Ara söz. Peki neyin açıklayıcısı arkadaşlar? Öznenin açıklayıcısı. Özlüyordu yüklem. Özleyen kim? O. Bakın nereyi özlüyordu? Malatya'yı. Nesne değil mi? Burada bakın ne oldu? Nesnenin açıklayıcısı ara söz.
Şanlıurfa'ya, peygamberler şehrine gidiyordu. Gidiyordu yüklem. Giden kim? O. Nereye? Bakın Şanlıurfa'ya dolaylı tümleç. Dolaylı tümlecin açıklayıcısı nedir arkadaşlar? Bir ara sözümüz var. Akşama doğru beş gibi gelirim. Gelirim yüklem. Kim? Ben. Ne zaman? Akşama doğru zarf tümleci. Ve bu da nedir arkadaşlar? Zarf tümlecinin açıklayıcısı ara sözdür. Cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz. Sarsılmaz yüklem. Sarsılmayan ne? Bu cephe özne. Ne zaman? Cihan yıkılsa. Bakın arkadaşlar burada e, ne ve ne zaman. Peki buradaki arkadaşlar emin ol nedir? Cihan yıkılsanın mı ara sözdür? Hayır. Burada ne oldu arkadaşlar? Cümle dışı unsur olan bir ara söz olmuş oluyor arkadaşlar. Bakın bu tip sorulara burada arkadaşlar hangi tip sorular girebilir? Der ki mesela işte nesnenin açıklayıcısı bir ara söze yer vermiştir. Dolaylı tümlecinin açıklayıcısı bir ara söze yer verilmiştir. Zarf tümlecinin açıklayıcısı bir ara söze yer verilmiştir. Ee, öznenin açıklayıcısı bir ara söze yer verilmiştir. Veya hiçbir ögenin açıklayıcısı olmayan bir ara söze yer verilmiştir şeklinde söyleyebilir arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Geldik cümle dışı unsura. Arkadaşlar hitaplar, bağlaçlar, ünlemler ve hiçbir ögenin açıklayıcısı olmayan daha yeni söylediğimiz ara söz ve yükleme sorulan hiçbir soruya cevap vermeyen sözcüklerdir arkadaşlar. Bunlar cümle dışı unsurdur. Bakın burada arkadaş nedir? Hitaptır. Burada anne nedir? Hitaptır. Burada de nedir? Bağlaçtır. Burada Ahmet hiç sanmam ya. Bakın burada ara sözdür ama nasıl bir ara söz arkadaşlar? Cümle dışı unsur. Beni arar çünkü işi var. Çünkü nedir arkadaşlar? Bağlaçtır. Ve bağlaçlar da nedir arkadaşlar? Cümle dışı unsurdur diyoruz. Bunlara arkadaşlar dikkat edelim diyoruz. Evet. Geçiyoruz arkadaşlar. Cümle vurgusu. Arkadaşlar cümlede yükleme en yakın öge vurguludur. Bakın dün sabah Necip okulda beni aramış. Aramış yüklem. Arayan kim? Necip özne. Nerede? Bakın nerede? Okulda dolaylı tümleç.
Kimi aramış? Beni, nesne. Ne zaman aramış? Bakın ne zaman? Dün sabah arkadaşlar ne oldu? Zarf tümleci. Şimdi burada arkadaşlar aramış dediğine göre kendinden önceki öge nedir? Nesnedir. Burada ne yapmış arkadaşlar? Nesne vurgulanmış. Bakın burada ne vurgulanmış arkadaşlar? Aramış yüklem olduğuna göre dolaylı tümleç vurgulanmış. Burada özne vurgulanmış. Değil mi? Burada arkadaşlar zarf tümleci vurgulanmış. Burada ise kendinden önce bir öge olmadığı için arkadaşlar kendisi vurgulanmış oluyor. Unutmayın, eğer yüklem başta ise kendisini vurgulamıştır. Evet, bir not. Soru eki mi, bağlaç D ve ki kendinden önceki ögeyi vurgular. Bakın burada hemen mi nedir arkadaşlar? Burada soru ekidir. Ki ve D nedir arkadaşlar? Burada bağlaçtır. Bakın ne yapmış? Kendinden önceki, burada Ahmet derken arkadaşlar özneyi, e, şehadetleri din temel olan ne? Ez, bu ezanlar arkadaşlar öznedir. E, bu işin üstesinden siz mi geleceksiniz? Geleceksiniz yüklem. Gelecek olan kim? Siz. Özne vurgulanmış arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cümlenin ögeleri konusunu da şu anda bitirmiş olduk. Bundan sonraki videoda arkadaşlar bununla, bunlarla alakalı sorular çözeriz. Ee, hepinize iyi günler diliyorum. Esen kalın.